Sihirdar Vadisi'nde yeni bir gün, yeni bir heyecan. Ormanda Shaco oynuyoruz. Karşımızda Lee Sin var. Elomuz Plat dört. Plat üçe çıkmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapacağız. Dostlar, ormanın şu kolay kısmını bir döneyim. Videoyu çok uzatmamak adına kayda burada kısa bir ara vereceğim. Aksiyonlu kısımlarda da devam edeceğiz. Haydi bakalım. Dostlar, şöyle hafiften Veigar'a doğru bir yaklaştım. Burada Mel'le birlikte bir şey yapmaya çalışacağım. Mel'e şöyle bir geliyorum desem. Evet Mel, haydi. Bir stun. Aha tamam anam. Ignite. Ignite'e atsam bence olurdu da burayı biraz kötü oynadık sanki diyelim. Neyse neyse sorun değil sorun değil, ancak o Veigar'ı da öyle bırakacak değiliz dostlar. Mel yaptı hareketini. Tamam. Ee, as aha Lee Sin'i buldum. Mel gel. Mel. Ben, ben şöyle şuralardan. <laughs> Tamam tamam hadi bakalım, iş görür. Mel'e çalıştık dostlar. Lee'yi de çıkarmayı başardık. Twitch'i alt koridorda görüyorsak içimiz rahat olabilir. Şöyle ormanıma yavaştan devam edeyim. Dakika üçte on bir farmımız var. Bizim takımda üç sıfır önde. İş görür. Dostlar, orta koridora doğru tekrar bir yaklaştım. Burada Veigar'la bir karşılaşma. Eyvah, olmaz olmaz olmaz. Anam. Belki o tutsa olurdu da. Eyvah Mel Mel. Mel. <laughs> Şu taraftan Lee geliyor dostum, ayağına taş değmesin diyeyim. Mel'in artık bence geri çıkma vakti geldi. Ben, ben biraz daha anam.
An ally has been slain.
Şöyle şunu bloklamam lazım. Mel'e gitse. Anam geldi Lee. Tamam, güzel güzel güzel. Evet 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 evet. Koşalım koşalım. Biraz bir koşalım. Şöyle bir şey atayım. Şöyle biraz dodge. Lee bana dönerse diye şuraya bir kutu. Ee, Lee bana dönmedi dostlar, ancak bence biraz daha ısrarcı olursam burada bizim halimiz perişan olacak. Her mantıklı Shaco oyuncusunun yapması gerektiği gibi ben şöyle bir adım geri atayım. Ondan sonra şuradan bir Lee'ye tekrardan bir bakalım. Burada mısın Lee? Yokmuş, tamam. Ee, Lee'yi bulamadık. Ormandan bir şeyler kopar. Anam. Ee, Veigar da burada. Şunları biraz kendime doğru çekeyim.
An ally has been slain.
Ee, anam Twitch de geliyor. Ancak şöyle de bir şey var. Mel de geliyor dostlar. Ben şunu şöyle koysam, bir de şöyle şunu atsam. Sonra ben buradan bir hafif hafif şöyle çıksam yavaştan.
Killing spree.
Mel'e de bir kill daha çıkarsak.
Enemy killing spree.
Ee,
Shut down.
hadi bakalım bir kill de kendimize alalım.
You have slain an enemy.
İş görür diyelim. Ee, dakika beş, yirmi altı farmımız var. bir sıfır üç skorumuz var. Maçta dörde beşe geldi. Ee, fena değil diyelim. Tamam. Dostlar şöyle bir üst koridora yaklaşıyorum. Burada Twitch var. Şöyle bir bakalım şu Twitch'e hafiften. Twitch gitme, Twitch gitme. Nereye gitti? Kaçtı mı? <laughs> <laughs> Twitch'i maalesef kaçırdık dostlar. Yapacak bir şey yok. Ee, biraz kötü girdim açıkçası buraya. Yapacak çok bir şey yok. Neyse. Ee, güzel bir kill potansiyeli vardı ama Twitch aşağı doğru yürüyor sandım ben. Kayda girdim. O, o sırada yukarı yürümeye karar verdi. Neyse. İş gör diyelim. Böcekler gelmiş. Lee Sin tam olarak nerede bilmiyorum. Hafiften bir böceklere başlayacağım. Olur da Lee Sin gelirse kayda devam ederiz. Derken Lee Sin zaten işini hallediyor. Devam dostlar. Dostlar şöyle bir kayda girelim. Dakika dokuza yaklaşıyoruz. Lee Sin buraya doğru yaklaşıyor. Ben de şöyle arkasından bir Lee Sin'i kapattım. Şöyle bir dokunsam diyecektim ama yok. Jinx önümüzü kesti. Tamam. O zaman Lee Sin'i bence biz burada çıkartırız. Ondan sonra şöyle bir hafiften yanaşalım. Bakalım burada bir şeyler bulabilecek miyiz? Ben bir şöyle geleceğim. Ondan sonra şu Jinx'i şöyle bir geri gönderelim. Buraya da bir kutu koyarsak bence bu iş olur. Klonla birlikte hallederiz. Haydi. Olmadı, olmadı. Maalesef gücümüz yetmedi. Mel'in de ultisi yetmedi. Anivia'dan belki bir duvar gelse olur muydu ama ona da tam emin değilim. Şu kutuda niye çalışmadı? <laughs> Neyse, nazarlık olsun diyelim. Dakika dokuz, kırk beş farmımız var. iki bir dörtte skorumuz var. Devam. Dostlar, kayıt zamanı. Veigar'la buluştuk. Veigar'ı çıkardık. Veigar'ın işi tamam. Şimdi artık şu Twitch'in hesabını bir keselim. Twitch'i biraz yavaşlar mısın dostum? Bir de Ignite atayım sana. İşimizi garanti altına alalım. Lee'yi de çok uyardım dostum. Kaç şey Lee diyorum Yasuo'yu çok uyardım. Kaç geliyorlar dedim ama. Evet. Evet. Haydi Yasuo, dövüş bari. Dövüş bari. Biraz canı azalsa ben oradayım dedim. Ancak biraz canı azalmadı. Lee de öbür tarafa gidiyorsa çok ısrarcı olmayalım. Double'ımızı çıkardık. İş görür diyelim dostlar. Birazdan böcekler gelecek. on sekiz saniye Lee oraya oynamak ister mi? İstemez mi? Aha. Evet. Ee, alt taraftan da kapatıyorlar. Burada biraz sakata gelebiliriz. Ben şöyle bir adım geri atayım. Ben en iyisi şu Ahri'ye biraz sataşayım dostlar. Yasuo da geliyorum dedi. Ahri'm de hiç umurumda değil. Şöyle bir ultimi açacağım. Ondan sonra biz Ahri'ye bir çalışmaya başlayalım. Ahri'nin işi tamamdır diyebiliriz. Şimdi de şöyle bir şey yapalım.
An ally has been slain.
Klonumuzu yanımıza alalım. Ondan sonra şu böceklere hafiften bir başlayalım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Lee orta koridorda Mel'le meşgul. Uf, Mel çok ucu ucuna çıka- çıkmayı başardı. Ee, dostlar dakika on ikideyiz. beş bir dört skorumuz var. Ancak maç on dörde on üç karşı takımın üstünlüğüyle devam ediyor. Özellikle alt koridorumuz perişan halde. Ona bir oynayan bir Jinx var. Halimiz ne olacak tam olarak bilmiyorum. Hızlı bir şekilde Ee, şu son böceği de çıkartıp hemen orta koridora koşacağım. Oraya bir şey yapabilir miyiz diye bir bakalım. Totemleri varmış. Onlar geri çekilir. Neyse, fena değil, fena değil. Yapacak çok bir şey yok. Artık Jinx'e Jinx'e daha sonra ilgileneceğiz diyeyim. Hani keşke bu kadar ölmeselerdi iyi olurdu ama <laughs> yapacak da bir şey yok. Solo queue burası. Ben de kendilerine hiç gank atmadım. O yüzden çok bir şey diyemiyorum. Ejder'e doğru yaklaşalım. Orada bir aksiyon çıkacaktır. Dostlar şöyle hafif hafif geldim. Twitch burada. Ben de şöyle bir konumlanayım ucundan. Bakalım burada bir şey çıkartabilecek miyiz? Ee, Twitch'in bir hareket yapmasını bekliyorum açıkçası ama Twitch'i bir görsem ee, atlayacağım duvardan ama Twitch yok ortada. Tamam. Ben o zaman şöyle hafiften bir ejderi dışarı bir çekeyim bakalım ne olacak. Ee, Hextech ejderi güzel bir ejder, severiz diyeyim. Ultimizi de açalım. Şu ejdere şöyle hafiften bir başlayalım. Anivia de bana yardımcı oluyor sağ olsun. Tamam, Twitch yerini belli etti. Mel yukarıdan bu tarafı kapatmış. Güzel bir konum. İş görür diyebilirim. Ee, evet. Smite'ım yok ancak Lee üst koridorda olduğu için ejder bizimdir. Ejderle birlikte ayakkabıyı da almaya hak kazandık. Mel'e bir geliyorum desem. Acaba Mel hiç oralı olur mu? Mel, Mel. <laughs> Tamam haydi bakalım. Dostlar çok altınımız var. Bir alışveriş yapıp devam etmemiz lazım. Dostlar şöyle bir kayda girelim. Alt koridorda büyük bir kavga çıktı. Artık Miss Fortune'la... Aha Veigar, tamam tamam tamam. Bu sefer benimsin Veigar. Tamam güzel. Hem de flash'ını almış olduk. Flash'ını almış olduk. İş gör diyelim. Ee, Mel buralarda değil. Ben burayı iteyim mi Mel dedim ama Mel geliyormuş. Hadi farmına çok ilişmeyelim. Ee, alt koridorun hali fena dostlar. Küfürler havalarda uçuşuyor. Mentalleri çoktan bu diyarları terk etmiş durumda. Dolayısıyla alt koridora hiç uğramamak lazım. Kazanan koridorlarda, mentali biraz daha sağlam olan koridorlarda biraz daha şansımız var diyebilirim. Şöyle bir yanaşalım. Şuraları totemleyelim. Lee Sin'in ormanından bir şeyler koparalım. Haydi bakalım. İlla ki bir yerlerde bir aksiyon bulacağız. Dakika on beş, seksen bir farmımız, altı bir dörtte skorumuz var. Maçın sonucu ne olur tam bilemiyorum ama ee, Mel'e diyeyim ki gel. Mel. Mel gel. Ee, derken burada toteme yakalanmışız. <laughs> Mel gelme. <laughs> Yakalandık dostum, yakalandık. Neyse haydi bakalım. Devam dostlar. Dostlar Lee Sin geldi. Muhtemelen şu anda ya burayı yapıyor ya burayı yapıyor. Tam emin değilim ama şöyle hafiften bir bakalım. Bir kutu koyalım. Şuna bir smite. Lee Sin'e bir çalışmaya başlayalım. Lee Sin birazdan ultileyecek birimizi. Hangimizi ultileyecek? Orada bir kutu var Lee Sin yalnız. <laughs> Hadi bakalım hazırlığımızı. Aha! Veigar. Bu nasıl bir satış Veigar? Bir kutu. Yalnız kombosunu yersek ölürüz. Hayır. <laughs> Hay Allah'ım, sınırlarda yaşadık. Kurtulmayı başardık. Mel, ben onu tanklayamam. Ancak sen tanklıyorsan haydi yapalım dostum diyeyim. Şöyle Mel başladı. Ben de şuradan Mel'e destek olayım. Alt koridoru iyicene kendi haline bıraktık dostlar. Oraya yapacak bir şey yok şimdilik. Taba bastığım zaman üç beş oynayan bir A D carry'miz var. üç altı oynayan da bir Anivia'mız var. Aslında skorları çok fena değil. Ancak beni korkutan şey mentalleri diyeyim. Durum şimdilik bundan ibaret. Bizim için maç güzel gitse de K D A'mız yakışıklı dursa da maçı taşımaya kolumuz gücümüz yeter mi? Orası şüpheli dostlar. Shaco oynarken çok defa öne geçtiğimiz oldu. Benzer durumlarda ancak eninde sonu bir yerde bir hata yapıp elimize yüzümüze bulaştırıyoruz. Neyse çok gevezelik yaptım. Kaydı çok uzatmayayım. Devam. Dostlar üst koridorda bir aksiyon var. Bizimkiler alamet aldıktan sonra değişik bir şekilde iki kule arası kendilerini konumlandırdı. Ben de şimdi oraya doğru yaklaşıyorum. Burada aha tamam Veigar var, Twitch var.
Şuna bir dodge atayım, ne olur olmaz sakata gelmeyelim. Burası tamam. Şimdi acaba o Twitch nerede? Twitch. Buralarda mısın dostum? Alt koridordan yine kötü bir haber geldi. Tamam dostlar dostlar. Buralara yapacak çok bir şey yok. Bence ben şöyle bir şunu şuradan açayım. Ondan sonra şöyle bir konumumu alayım. Biz bu alttan bu kuleyi çıkartalım. Ee, o Jinx oyuna dahil olmadan biz bu oyunu bitirdik bitirdik. Yoksa halimiz hara anam Twitch geldi. Anam Yasuo daldı. Koş Shaco koş. Ayağına taş değmesin, bir tane şöyle dokunsak. Tamam tamam tamam, bu olur. Bu olur. Alamet. Ah ya, yanlışlıkla bindim. Yanlışlıkla bindim. <laughs> Haydi bakalım. Dostlar bitirdik bitirdik. Vallahi Jinx gelirse halimiz harap olacak. Bu shutdownları bizden alacak ve hiçbir zaman durduramayacağımız bir A D carry haline alır, bizi perişan eder. Jinx'le karşılaşmadan oyunun oyunu bitirme. Aha. Vallahi tuttu. Shutdown'ı vereceksem Twitch'e vereyim. <laughs> Ya niye öldüysem Allah aşkına. bir sekiz Veigar için yapılır mı bu hareket şimdi? Neyse. Haydi bakalım. Devam dostlar. Dostlar kayda girelim. Bizim takım hafiften ejdere başladı. Ancak ben hemen ejdere müdahale etme ee, konusunda tam emin değilim. Gözüm aslında hafiften Jinx'te ama neyse. Haydi bakalım şu ejderi bir aradan çıkartalım. Ee, Atakan var. Oynayabiliriz aslında ama biraz da tehlikeli. Lee buralarda mı diye bir bakayım diyeceğim ama yok. Lee, ha, Lee, Lee buralarda valla. Oo, kazara dodge attım. <laughs> Haydi bakalım şuraları totemleyelim, buraları totemleyelim. Bu Atakan'a yok yok hiç hiç başlamak istemiyorum dostlar. O Atakan bir tuzak bence. Ben şöyle farklı bir şekilde konumlanacağım. Şuraları bir arayacağım bakalım buralarda. Ah ah o Twitch'le bir karşılaşsaydık. Tamam. Twitch oralarda bir yerde. Çok üstün üst. Anam. Görü gözüküyoruz gözüküyoruz. Ee, niye tarayıcı almıyorsun diye soranlarınız olabilir. Dostlar görüş almanın görüş temizlemekten daha faydalı olduğunu düşünüyorum diyeyim. Ee, Yasuo Atakan'da demek ki artık bizim de oraya gidip yardım etme zamanımız gelmiştir. Jinx'in ultisini güzel blokladık. İş görür diyelim. Ee, canım biraz az. Birazdan Twitch gelirse ultisini açarsa vallahi perişan oluruz. Ee, şu çiçek toplama, bahçıvanlık işlerini takım arkadaşlarıma devredeyim. Ben şuradan e, bir iki farm topladıktan sonra alışveriş yapıp devam edelim. Haydi bakalım. Dostlar orta koridorda hafifinden bir aksiyon var. Ahri ultisini attı. Twitch or- orayı biraz karıştırdı. Ben de şöyle yanaştım. Kıyıdan kenardan bakalım bir şeyler çıkartabilecek miyiz buradan. Çok kendimi göstermek istemiyorum. Shaco'nun, Shaco'nun en büyük silahı sürprizi diyebilirim dostlar. Şuraya bir totem atacağım. Ondan sonra aşağıya şu Jinx'e doğru bir devam edelim. O Jinx'in hesabını kesersek çok iyi olur bizim için diyebilirim. Eyvah. Vallahi ooo Alivia halletti. <laughs> Dostum madem böyle şeyler yapabiliyordun Allah aşkına niye bize ızdırap çektirdin bu kadar zaman diyeyim. Neyse Anivia'yı burada kendi haline bırakalım. Hemen yukarı takım arkadaşlarımıza doğru geliyorum dostlar. Geliyorum dostlar. Aha Twitch buldum. Bu olur.
Lee Sin. Lee Sin takılalım mı? Oy, sattık sattık, çok güzel oynadı, insekledi bizi. Vallahi sanatıyla beni dövdü Lee Sin. Tamam tamam, burası biraz bana yazar. Sanki şımardık ya. Anivia'nın Jinx'i kestiğini görünce bir an şey oldu. Bir rehavet geldi üstüme ama eyvah, bir de Mel'den bir şaptan gidecek birazdan. Mel olmadı olmadı. Neyse. Devam dostlar. Dostlar şöyle bir kayda girelim. Savaş bir kere daha çıktı. Ee, az önceki karşı base'te yaptığımız garip hareketlerden sonra maç şu an biraz zora girdi diyebilirim. Ee, birazdan ejder geliyor. Ben bu ejdere oynamayacağım dostlar. Karşı takımın olsun diyeceğim. Ben şöyle şuralara yanaşacağım. Ahri'nin hafiften bana doğru geldiğini görüyorum ama bence ben Ahri'ydi, Jinx'ti. Anam yok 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 yok. Biraz fazla oldu. Bir adım geri atalım. Ben en iyisi burada biraz baskı oluşturayım. Güzel de totemlemişler. Orta koridorda da bir baskımız var. Bir şey çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum ama. Eee...
Your turret has been destroyed.
Ahri bir dokunsan yok mu? <laughs> Tamam, dokunuşumuzu yapamadık, soru yok soru yok. Canımızı biraz dolduralım. Ondan sonra e, niyetim inhipleri almak. Kaydı oradan devam ederiz. Haydi bakalım. Dostlar Ahri'yi buldum. Ana ultisini attı. Tamam hadi ultisini attıysa fazla karışmayalım Ahri'ye. Aslında o ultiyi ben le, e, inhipleri çıkarmak için bekletecektim ama maalesef Ahri burayı güzel tuttu diyebilirim. Orta koridora doğru yanaşsam şöyle takım arkadaşlarıma doğru. Acaba bir şeyler olur mu orada? Lee Sin Miss Fortune şu anda çok güzel kapatmış durumda. Yok. Tamam. Easy, easy. Fena değil. Fena. Anam Mel. Mel dikkat et dostum, ayağına taş değmesin diyeyim. Dostlar benim plan patlar gibi gözüküyor şu anda. Ben en iyisi döneyim şu ejderi alayım. Biz oradan devam edelim. Dostlar kayda girelim. Bizim takım bir işler karıştırıyor. Orada işler biraz karıştı gibi.
An ally has been slain.
Ben hemen şöyle geldim. Takımdan F F'ler gelirken biz tabii ki onlara hayır deyip şöyle hızlı bir şekilde inhibe çalışmaya başlayacağız.
Enemy double kill.
Klonla birlikte şuradan iki inhib çıkartırsak bence tadından yenmez diyeyim. Karşı takım bu sırada Baron'u alıyor olabilir. Baron'u alması bence şu an için çok sorun teşkil et, et. Klon. Hadi Lee Sin, hadi Lee Sin.
You have slain an enemy.
Tamam tamam tamam, Lee Sin'le vedalaştık. Güzel, Yasuo da alt koridoru biraz darlamış. Ben hemen şuradan bir inhib daha çıkartayım. Bence iş görür. Şu minyonlar da beni hafifinden bir rahat bıraksa bence bu iş olacaktı diyeyim.
Destroyed an inhibitor.
Ee, tamam. Veigar üstümüze doğru geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum ama ben şuraya bir kutu koyayım.
Your team has destroyed an inhibitor.
Aha, Mel de tepesine attı. Buralar karışacak dostlar. Kayda bir devam edeyim. Hafifinden var mı bir şeyler? Bence çıkmanız lazım dostlar. Ben siz oynamayın. Eyvah. Eyvah dostlar, burası orası on sekiz artı olacak. Orayı göstermeyeyim. Aksiyonlu kısımlarda kayda devam ederiz.
Dostlar, Miss Fortune'u çağırdım. Anivia'yı çağırdım. Geldiler. Şöyle dedim ki gelin dostlar dedim, bir baron yapalım dedim. Anivia ile birlikte biz bunu çıkartırız. Miss Fortune'a geldiyse tadından yenmez diyebilirim. Şöyle arkasına doğru geçtim baronun. Arkadan Shaco daha çok vuruyor. Gerçi bu videoyu izliyorsanız hepiniz zaten Shaco'yu yalayıp yutmuşsunuzdur. Ee, diyeyim. Tamam tamam. Ee, hızlı bir şekilde baronu çıkardık. Şimdi oyunu kapatmanın yollarını arayacağız. Karşı tarafta üç inhib yok. Ee, sırf ayakta dursak, e, şu buff yalnız Anivia'ya güzel yarar. Sadece ayakta dursak, minionlara buff versek yeter diyebilirim. Ee, dolayısıyla savaşlardan biraz kaçacağım dostlar. Çok şey yapmak istemiyorum. Şöyle buff'ımı vereyim. Alsana dostum buff'ı. Bu ne? Aha, şimdi aldı. <laughs> Biraz geç aldı ama aldı. Tamam, sorun değil. E, minyonlarla birlikte itsek bence yeterli. Bir aksiyon bakmamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Hala korkuyorum dostlar. on yedi altı oynayan bir Jinx var karşı tarafta. Dostlar, dostlar yapmayın etmeyin. Dostlar, minyonlara bırakın bu işi. <laughs> Evet, böyle yedire yedire sakin sakin tatlı tatlı hallederiz burayı. Hallederiz burayı. Tamam, şu gittiyse şuraya bir totem atayım. Çünkü e, Jinx bana bakıyor mu? Bakıyor mu acaba? Ben de şöyle bir Jinx'e hafiften bir baksam nasıl olur? Ha? <laughs> Yasuo da double'ı çıkardı. Bugünlük de bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın gece saatler on iki sıfır sıfırı gösterdiğinde tekrar görüşmek dileğiyle. Sihirdar Vadisi'nden bugünlük bu kadar.